Aldatılan eş ne yapmalı sizce?
Öncelikle aldatılan eş aldatıldığından emin olması gerekiyor. Aldatılan eş aldatıldığından emin olduktan sonra yuvanın kurtulması gerekiyor ise, yani ortada çocuklar var ise ve yuvanın bir şekilde kurtulması gerekiyor ise bu karşılıklı oturup görüşülebilir. Sosyal hizmetlerden, psikologlardan, psikiyatrilerden bununla ilgili yani tıbbi destek alınabilir, psikiyatrik destek alınabilir. Eğer hiçbir şekilde yuva artık devam etmiyorsa bu karşılıklı oturulur, görüşülür. Çok fazla dallandırıp budaklandırmadan, birbirlerine kötü hakaretler, kötü iftiralar atmadan anlaşmalı boşanmayla evlilik bitirilebilir. Anlaşmalı boşanmaya gidilmediği durumlarda oldukça sıkıntılı dönemler, sancılı dönemler yaşanıyor. Bunlar eşleri maddi ve manevi üzüyor, yıpratıyor.
Evet.